Merhabalar arkadaşlar. Yeniden beraberiz. Denizden çekiyorum bu vlogu da. Kolay oluyor, konforlu oluyor. Çünkü evden vlog çeksem mesela ev dağınık, darmadağın gerçekten yani yalan yok. Monika dağıtıyor, biz düzenlemeye çalışıyoruz. Ares dağıtıyor, biz düzenlemeye çalışıyoruz. Şimdi biliyorsunuz Atina gelecek. O da biraz ayaklanınca o da dağıtacak. Yine biz <laughs> düzenlemeye çalışacağız. Öyle hani sürekli koşuşturmacanın olduğu, düzenlemeye çalıştığımız bir evden de vlog çekmenin manası yok. Burada sahil gerçekten düzenli. <laughs> Sadece belki dalga sesleri var. Bugün videomda da bir konu var arkadaşlar. Eğer ki işinizden memnun değilseniz işinizi değiştirin. İşinizi diyorum bakın. <laughs> Eşinizden memnun değilseniz <laughs> eşinizi değiştirin demiyorum. Onu da değiştirebilirsiniz gerçi. Yani bir şeyde direnmenin çok da fazla anlamı yok. Hani tamam sebat ediyorsunuz, her şey düzelir diye bekliyorsunuz. Olmuyor arkadaşlar, düzelmiyor. Hiçbir şey düzelmiyor. Vaktimiz sınırlı. Bu hayatta kaç yıl yaşadığımız belli. En verimli yıllarımız da belli. Şimdi işiniz düzelecek diye, işte patronlar sizin isteklerinizi yerine getirecek diye çok fazla beklemeyin. Yani sonuçta o çalıştığınız iş yerinin bir düzeni var. O düzen sizin yüzünüzden değişmeyecek. Sizin isteklerinize göre değişmeyecek. O yüzden ben yani bunları düşünerek iş değiştirmedim. Biraz şansına iş değiştirdim ama dedim ki aa bak işim değişti. İşler rahat şimdi. Yani <laughs> yeni çalıştırdığım iş yeri de diyecek ki ne kadar rahat arkadaş, adam rahat bak <laughs> buradan vlog çekiyor. <laughs> Rahatım rahatım diye. Hakikaten fiziksel aktivite yani fiziki üstünlüğe dayalı bir işti benzin istasyonunda çalışmak. 10 saat hiç oturmadan koşturuyordum arkadaşlar. Bir pompadan öbür pompaya, bir pompadan öbür pompaya. Çok iş yapan bir benzin istasyonuydu. Bakın insan 2,5 yıl 2,5 ay kaslanır mı ya? 2,5 ay, belki de 3 ay çalıştım. Sürekli kaslarım <laughs> gelişmeye devam etti. Yani bir 10 kilo falan kaybettiysem sonra bir de böyle baktım baldırlarım hayatımda hiç gelişmediği kadar gelişti. Baldırlar böyle taş gibi baldırlar falan oldu. Daha önce benim balerin gibi incecik bacaklarım vardı yani. Şimdi böyle pantolonlardan geçmez oldu bacaklarım, düşünün. <laughs> Şimdi yeniden erir. Şimdi tabii resepsiyonda otururken diyorum ne kadar rahatım ya diyorum hani. Bundan önce yaklaşık 20 yıl tıbbi mümessildim. 19 yıl 3 ay mı ne öyle bir şey tıbbi mümessildim. Tıbbi mümessilken rahat mıydım? Hani o işi yıllarca yaptım. Aslında o işi de belki de değiştirmem gerekiyordu arkadaşlar. Yani mutsuz olduğum zamanlar oluyordu. O zamanlarda işi değiştirebilirmişmişim. Ama 19 yıl çalıştım. Yine rahattım işimde.
Gelir seviyem de orta halli bir seviyeydi. Neyse onu artık değerlendirmeyeceğim ama bundan sonra anladım ki iş değiştirmekte bir sorun yok. Hani böyle hayatı kendimize kahretmemize gerek yok yani. Ben tabii benzin istasyonunda çalışırken hayatı kahretmedim kendime. Yani dedim tamam bu iş bu. Bu işte böyle çalışacağım, sürekli koşturacağım. Fiziksel aktiviteye dayalı bir iş. Yine Allah'a şükür iş bulduk dedim. Maaşımızı da gününde alıyoruz. Fıstık gibi iş dedim. Baktım patron da güler yüzlü falan. Tamam. Her şey dört dörtlük. Orada çalıştık, geçtik işte ama şimdi işte 8 saat çalışıyorum ve oturuyorum. Bu tabii çok daha iyi. Orada şansına buldum işi biraz da. Ben işlere başvurmuştum daha önce. Bir arkadaş geldi dedi ki hani hala düşünür müsün dedi resepsiyonistliği. Ben de böyle hani <laughs> gerçekten kasların o adapte olma sürecinde şöyle uyanıyorsun arkadaşlar. Yani böyle sanki bir gün önce deli gibi spor yapmışsın. Hani böyle pertin çıkmış. <laughs> Yani ceset gibisin yani. Yatağa yapışmışsın. Öyle uyanıyorsun her gün. Her gün gelişiyor kaslar ama demek ki mesela genç olsam, 20'li yaşlarda olsam bir iki günde gelişecekken kaslar uyum sağlayacakken işe. Burada ilk 2 hafta kaslarımın uyum süreci sürdü. Eklemlerin hatta. Çünkü kaslar böyle eklemleri falan destek vermeye, taşımaya başlıyor. <laughs> Bu böyle 2 hafta, 1 ay falan sürdü. O 2,5 ay da hala böyle iyileşme süreci sürdü yani. Çünkü halen eklemler falan uyum sağlayamıyor, ağrıyor arkadaşlar ya. İnanmayacaksınız hani 48 yaşında ağrıyor yani eklemler falan. Çünkü sürekli böyle iş yapmış eklemler değil. Kaslar gelişecek ki o eklemleri destekleyecek. Yani böyle her şey göründüğü kadar kolay değilmiş. Ben hani çalışırım falan dedim, böyle çok koşturan bir kişiyim falan dedim patrona. Girdim işe ama yani 2,5 ay ya <laughs> arkadaşlar kaslar uyum sağlamaz mı yani? Sağladı ama hala benim hala sağ dirseğim falan ağrıyor. Yani şimdi mesela orada çalışmaya devam etsem, ben bu oteldeki işi bulmasam ben orada daha bir yıl daha çalışırdım yani. Öyle güvenli bir işti yani. Sen dürüst, çalışkan olduğun sürece patron öyle bir güven veriyordu. Çalışabilirdim yani hani buradan mezun olana kadar en azından. Ama işte dediğim şu arkadaşlar, yani daha kolayı arıyorsanız arayın, bulunuyormuş yani. Hani öyle. <laughs>
На.
Ah, Ares içecek içmek istiyor diyor Irina. Monika'ya da bunu aldık.
Take, take, take.
Kaça aldık? 75 liraya aldık arkadaşlar İMAP'tan. İMAP diye bir yapı market var. Orada gerçekten bazen bazı şeyler ucuz oluyor. Mesela şimdi herhalde yaz sonu diye, Eylül sonu. Böyle şişme şeyler ucuz ama yazın başında da ben ucuza alıyordum oradan. Sonra bir tane bebek arabası aldık 1000 liraya. Gerçekten güzel, hafif, kaliteli bir şey. Çünkü şimdi bizim ikinci bebek gelince Bazen Monika kucak isteyecek. İki bebek arabası olursa daha kolay olur diye düşündük. Birisi zaten pahalı bir bebek arabasıydı böyle yani. Şey gibi. Yani <laughs> Mercedes BMW gibi annem almıştı. Çok kaliteli. Büyük bir araba. Hani çocuğu güvenle taşıyor. Şimdiki de idare eder yani. Aldık şimdi Monika'yı bindirdik. Gezdik. 1000 liraya güzel yani şey. Tekerlekleri falan da iyi gidiyor. Böyle çukurlara mukurlara girdik, gezdik. Hiçbir sorun yaşamadık. Bugünkü vlogumuz da bu kadar mı diyelim? Yani sizi de yordum mu ya? Hani bir işi değiştirmenizi anlatacağım. Böyle uzun uzun anlattım. Çünkü neden arkadaşlar? Biraz da düşünüyorum hani kalp kırmamak da istiyorum. Yani bir benzin istasyonunda çalışmışım. Ekmeğini yemişim adamın. Hani çalıştık, o emeğimizin karşılığı sonuçta ama yani yanlış da konuşmak istemiyorum yani hani. Yani iş yorucu. Adam yani patronla bir ilgisi yok. Çalışma arkadaşlarım da dört dörtlüktü. Dürüst insanlardı yani. Böyle benim yanlışlarımı falan düzeltiyorlardı. Hep yardımcı oluyorlardı. En son mesela son gün yine bir dizel araca benzin verdim. Onda bile bir 5 litre falan daha vermiştim. O çok uzaktan arkadaşım seslendi hemen. Ayhan kes dedi, benzin veriyorsun falan. Ya çocuklar böyle hep <laughs> arkamı da kolluyorlardı sağ olsunlar. Son gün ne oldu biliyor musunuz? Son gün şunu düşünüyordum. Ya arkadaş diyordum hani bugün hiç hatasız tamamla. Sakın dedim dizel yerine benzin verme yani. <laughs> Ya da benzin yerine dizel. Öyle ona o kadar şartlayınca kendimi hata yapma, hata yapma, benzine dizel verme. Yani bir ay insan hata yapmaz. O gün yaptım yani son gün. <laughs> Yani ne oldu Monika, sıkıldın mı? Su atayım mı içine biraz? Hı? İyi. Su atayım mı böyle? E? <laughs> Su atayım mı atmayayım mı? İçine biraz su atıyorum böyle. Atmasam kupkuru kalacak. Çocuk denize mi giriyor? Ah, ah. <laughs> Yüzüne gözüne attım ya. Yoksa al. Al Monika. Al. Al babacığım. Hani denizle alakası yok. İçi kupkuru. Denizde böyle salla dolaşmış gibi olacak. Bilmiyorum düzgün çektim mi? Ah. İşte böyle suya da girmemesi lazım cep telefonunun. O yüzden böyle GoPro kamera daha iyi olur diye düşünüyorum ya. Hani aksiyon kamera. DJI'nin Action 5 hala düşünüyorum. <laughs> Ama yeni bir kamera daha çıkarmış. DJI Nano. Küçücük. O da aksiyon kamera. Ama monitörünü suya sokamıyorsun. <laughs> Ne anladım yani. Küçük ama monitörü suya sokamıyorsun. Ama herhalde çok geniş açılı olduğu için kamerayı tuttuğun yeri çektiğini biliyorsun yani. Her neyse ya arkadaşlar. Böyle edit yapmamanın avantajı da bu. Sürekli konuşmak gerekiyor. <laughs> Boş boş video çekilmiyor. Çünkü videoyu kessem, bir yerini kırpsam Tamam. Hani orada dinlenirim. Ama şurada duraklama pause tuşu var gerçi cep telefonunda. Ona basıp duraklatabilirim. Neyse. Şimdi cep telefonunu götüreyim, bırakayım artık. Kıyıda bizimkiler. Aa, bugün şeye de gideceğiz. Doktora da gideceğiz. Nasipse muayeneye. İrina'nın ultrasonuna bakıyorlar karnında Atina'ya. Doktor bey bakıyor. Artık her hafta gidiyoruz. Daha önce 2 haftada bir muayeneye gidiyorduk. Şimdi her hafta gidiliyor. Son haftalarda. 2 hafta kaldı. İşte herhalde 9'u 10'u gibi nasipse Atina doğmuş olacak. Bakalım Atina'yı da Monika'nın kucağına vereceğim. <laughs> Ne hissedecek, ne düşünecek? Annem de bekliyor. O gün arar artık. Ararız birbirimizi. Annem gelse yardımcı olur bayağı bir. Bize bayağı bir yardımı dokunur biliyorum. Ama neden bilmiyorum. İrina utanıyor mu? Çekiniyor mu? Yani bilmiyorum, hiçbir fikrim yok diyor. Yok diyor, biz diyor şey yaparız diyor, hallederiz diyor. İyi de ya nasıl olacak? Biz hallederiz derken <laughs> bütün iş yükü bana düşecek gibi. <laughs> Neyse, sevgiler. Öpüyorum anne. <laughs>